Cumhuriyet Halk Partisi'nde önümüzdeki dönem ilçe başkanı adaylığına biz de varız dedik. Dostlarımızla, arkadaşlarımızla, büyüklerimizle beraber. Ben bu süreçte gerçekten benle beraber olan yaklaşık şu an 800-900 üyeye ulaşmış durumdayız. Herkesin büyük bir teveccühünü alıyoruz. Bu konuyla ilgili bir sıkıntımız yok. Seçimle alakalı da bir sıkıntımız yok. Ben kimsenin başarısızlığı veya başarısı üzerinden yola çıkmadım. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Kozlu Belediyesi'ni yıllar sonra aldı. Bu büyük bir başarıdır. Arkadaşlarımızı ve mevcut yönetimi tebrik ediyoruz. Ama önümüzde bir genel seçim var. Biz çıtayı bir kademe daha nasıl üste çıkartırız? Onun düşüncesi içerisindeyiz. Başka bir emelimiz, arzumuz falan yok. Sayın Ekrem İmamoğlu ile beraber Cumhurbaşkanlığını önce tabii adaleti yerine getirip dışarıda yanımızda görüp sonrasında da Cumhurbaşkanı olarak inşallah göreceğiz. Biz de bunun için elimizden gelen en iyisini yapacağız. Kimsenin şüphesi olmasın.
Delegelere bir çağrınız olacak mı?
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi delegesi bilgili, haberdar bir delegedir. Yapısına sahip Cumhuriyet Halk Partisi. O anlamda kendileri bu süreci iyi takip etmiştir diye düşünüyorum bütün delegelerimize. Kongremize herkesi davet ediyoruz. Tüm delegelerimizle beraber bu yarışa girmek İnşallah bize nasip olur. Teşekkür ediyorum.